Merhabalar arkadaşlar. Bugünler ise kanalımda ikinci videomu çekiyorum arkadaşlar. Kanalıma beğeni gelirse arkadaşlar sonraki videolarımda söz veriyorum daha da güzel videolar gelecek arkadaşlar. Bugünleri arkadaşlar ne yapacağız arkadaşlar? İlk önce onu söyleyeyim ki kanalıma abone olup videoma like etseniz sevinirim. Ee, yorumlarınızı bekleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bugünleri ne yapacağız? Siz de benim gibi beş parasızsanız, sizin de kameranız yoksa, sizin de mikrofonunuz yoksa arkadaşlar ama YouTuber olmak istiyorsanız hiç dert etmeyin arkadaşlar. Bugün size hiçbir şeyiniz olmadan bir yalnız bir telefonla nasıl YouTuber olunur onu size anlatacağım arkadaşlar. Şimdi geçelim arkadaşlar videomuza. İlk önce arkadaşlar bize lazım olan birkaç uygulama var. Çok önemli uygulamalar arkadaşlar. Onları size göstereceğim. Onlar bize ne işe yarayacak onları size anlatacağım. Geçelim videomuza arkadaşlar. İlk önce Play magazinimize girelim. Şurada arkadaşlar bize en önemli, en önemlisi uygulama YouTube Studio programı var arkadaşlar. Ee, onu yükleyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben daha önce yani yükledim. YouTube Studio arkadaşlar e, ne için gerekli arkadaşlar? YouTube Studio arkadaşlar video e, e, paylaştığınız videolar analizlerine falan bakabilirsiniz. E, şuradan e, gelecek videoları daha da e, etraflı anlatacağım size. E, ne işe yarıyor ama YouTube Studio önemli. Yani videolarınızı analizlerine bakmak için kimler ne kadar baktı, hangi ülkelerden baktılar, e, videolar hangi e, aramadan e, keşfete düştü, hamısına bakabilirsiniz. İkinci uygulamamız arkadaşlar e, gördüğünüz gibi Can, Canva arkadaşlar. Gördüğünüz arkadaşlar ben daha önce yükledim. Arkadaşlar videolarınızı e, yaratmak için bu uygulama en güzel uygulama. Bunu e, kesinlikle ve kesinlikle yüklemeniz lazım arkadaşlar. E, ben Azerbaycanlıyım, biraz yani Türkçemde biraz problem olabilir. E, özürlü sayın arkadaşlar. E, Canva programı arkadaşlar e, çok önemli orada videolarınızı yapmanız için. Şimdi arkadaşlar e, geçelim en önemli uygulamamız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben nerede çekiyorum şimdi videomu. Neyle çekiyorum arkadaşlar? E, X Recorder e, programı var arkadaşlar, uygulaması. Onunla yüklüyorum arkadaşlar. Bu programda şimdi arkadaşlar burada e, kameranı açıp e, P U B G oynayabilirsiniz. Başka oyunlar da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Sadece ben e, yüzümü göstermek istemediğim için kameranı bağladım arkadaşlar. E, siz de buradan X Recorder koşulup gördüğünüz gibi arkadaşlar burada birinci e, birincide e, tıklayıp videoya başlıyorsunuz. İkincide stoplayıp videonuzu yüklüyorsunuz. Üçüncüde e, kameranı açıp bağlamak var arkadaşlar. Kendi, kendi tercihiniz arkadaşlar.
Buraya kadar arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Ee, sonraki videolarımızda daha güzel e, uygulamalar size göstereceğim. Daha da e, videolarınızı genişlettirmek için, kendinizi geliştirmek için arkadaşlar. Videomu izleyip yorum yapsanız sevinirim. Desteğiniz için önceden teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, hiçbir şey dert etmeyin. Kendinize güvenin. Güven başarının yarısıdır arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.